Ee, başka ne sordu?
Nereye gittin dedi. Bir şey demedim.
Bak, yalan söylemiyorsun değil mi?
Hayır söylemiyorum anneciğim.
İyi. Aferin. Melek, sana bir şey soracağım. Sen neden Zeynep öğretmen beni kaçırdı demedin? Hı? Neden anlatmadın? Anneciğim bir şey soruyorum sana, yine mi konuşmuyorsun? Bu ne? Bu ne? Kızım senin adın Turna Güneş mi? Sen Turna Güneş misin? Turna mısın sen? Turna ne ya? Melek Akçay'sın sen. Senin adın Melek, ananın adı da Şule. Sen Şule'nin kızısın, anladın mı?
Ne bağırıyorsun ya?
Sen karışma. Sen karışma. Sen benim kızımsın. Senin adın Melek. Ben senin annenim.
Melek. Benim adım Melek. Bunlar kalmış. Turna, Turna öldü.
Kalmış. Sen Melek'sin. Turna öldü.
Nerede öbürü? Ha?
Maçta henüz ilk dakikalar. Bu vuruş çizgiden çıkarıyor savunma.
Alo?
A- Alo e, Şule Hanım, ben Gönül.
Gönül mü?
Karşılaşması
Ee, Hani çalıştığınız yere gelmiştim hani.
çizgiden çıkarıyor savunma.
Sen yine nereden buldun beni ya? Taktın kafayı sen de ha. Sapık mısın, manyak mısın ne?
Tamam kızım tamam, sinirlenme. Ee, nasılsınız diye merak ettim.
Sana ne be? Ne merak ediyorsun sen? Arayıp benim kafamın tasını attırma.
Bir faul ve ardından yerdeki dakikalar karşılaşmada gereksiz bir işte böyle kafa attı.
Bıktım ya. Ne Zeynep'i bitiyor ne Gönül'ü bitiyor.
Zidane'ın Dünya Kupası finalinde Materazzi'ye attığı kafanın adeta karbon kopyası burada da
Sakar teyze.
Sen de toparlan.
ve şimdi de penaltı. Dakika
Ben de sağa sola aramaya başladım zaten, biz buralardan gidelim.
penaltı.
Nereye?
Ne bileyim ben.
on kişilik
Adana olur, Konya olur, Adapazarı olur.
sonuç çıkmıyor.
Bulalım bir yer gidelim.
İyi. Isınamadım ben bu İstanbul'a zaten.
Kaleciyi geçti, direği geçemedi.
Dur bakalım. Bir şey bekliyorum.
altmış yedinci dakika maçta çok tehlikeli bir pozisyon.
O bizi ısıtırsa kalırız. Olmadı. Bın.
Hakem golü veriyor.
Ne bekliyorsun ki?
Yeter tamam.
Ağlarda
Üzümü niye bağını sorma.
gollerden biri. Bu şut kaleci rahat bir kontrol derken
Saçlarını tarayayım mı?
Olur.
İyice dolanmış birbirine. Aslında tabii banyo yapman lazım ama doğalgaz daha açılmadı. Sonra yaparsın.
Tamam.
İyice keçe keçe olmuş. Acıdı mı?
Hayır.
Bir seslenin ulan. Heh. Alo Nail abi, Cengiz ben. Ben aradım abi seni.
Ha Cengiz.
Heh. İyisindir abi inşallah, afiyettesindir.
Eyvallah Cengiz. Hayırdır?
Hayır hayır abi. Ya biz benim hatunla bir Adana'ya gelelim diyoruz da. Bize göre bir iş var mı abi?
Sen gel böyle, bakarız. Ne zaman geleceksin?
Vallahi benim akşama belli olur abi. Bir yerden haber bekliyorum. Ona göre döküleceğiz yola.
İyi, gelince ara.
Tamam, tamamdır abi, sağ olasın.
İyi misiniz? Ameliyat oldunuz.
Cengiz nerede? Cengiz nerede?
Cengiz hangisi bilmiyorum ama sizinle getirilenlerden biri maalesef hayatta değildi. Öteki de yoğun bakımda şu an. Çok şanslıymışsınız. Kurşun karın boşluğunuza denk gelmiş.
Hmm. Cengiz öldü. Öldü mü Cengiz?
Sakin olun hanımefendi. Doktor size bilgi verecek.
Melek nerede?
Melek kim?
Melek. Kızım. O da oradaydı. Nerede?
Geçmiş olsun. Daha iyi misiniz? Ben komiser Sinan. Size birkaç sorum olacaktı. Konuşabilecek gibi misiniz? Bana olayı anlatır mısınız? Sizi kim vurdu? Bugün orada neler oldu?
Sabah evdeydik. Kahvaltı ediyorduk. Ben çay koymaya içeri geçtim.
Şule burada mı? Siz kimsiniz? Kimsek kimiz lan? Çekil şöyle. Hayırdır oğlum?
Ne oluyor?
Hayırdır lan? Lan? Şule Hanım, Ayarsız Necmi abinin selam var.
Ne oluyor?
Bizimle geliyorsun.
Ya bıraksana beni ya!
Yürü!
Ya bırak!
Lan! Kimsiniz lan siz? Geç! Bizi ayarsız Necmi yolladı. Yengeyi misafir edecek biraz. Yürü! Lan! Ah! Gebertirim lan hepinizi! Basın gidin lan!
Cengiz! Cengiz!
Ayarsız Necmi'nin adamları. Kendi gelmemiş, adamlarını yollamış.
Hemşireye olay gününde çocuğunuzun da orada olduğunu söylemişsiniz. Doğru mu?
Evet, kızım evdeydi o da adamlar geldiğinde.
Olay yeri ve civarında çocuğu bulamadık. Araştırmaya devam ediyoruz. Adı neydi?
Melek. Melek Akçay.
Tamam. Sizinle beraber hastaneye getirilen iki kişi. Üzerlerinden kimlik çıkmadı. Kimlik tespiti için arkadaşlar sizi morga götürecekler.
Morga mı? Kız Cengiz mi?
Onu bize siz söyleyeceksiniz.
Cengiz. Ah, çok korktum öldün diye. Öldün sandım. O kadar korktum ki. Beni o adamların eline bırakmadın. Ben de seni bırakmayacağım. Hiç bırakmayacağım. Ne olur iyileş.
Ah. Benim yüzümden yatıyorsun orada. Ne olur iyileş. Kalk. Gidelim buradan. Sen nereye istersen. Gidelim. Ay.
Tansiyonunuz normal. Dikişler de iyi görünüyor. Hastanede kalmanıza gerek yok, taburcu olabilirsiniz.
Nasıl yani? Hemen çıkarıyor musunuz beni?
Evet, yalnız dikişler alınana kadar biraz dikkat edin. Ani hareketlerden kaçının. İyice dinlenin evinizde. Sizi almaya gelecek biri var mı?
Yok. Kimsem yok. Giysilerim de yok. Nerede onlar giysilerim?
İlk müdahalede kıyafetleriniz kesildi. Ama başka giyecek bir şeyiniz yoksa hemşire odasından bir şeyler bakabilirim. Belki eşofman falan vardır. Bu arada telefonunuzu polisler bize verdi. Çıkarken size vereceğiz.
Tamam. Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Kardeş. Al şunu. Benim hastamla ilgilen olur mu? Kimi kimsesi yok çünkü. Ben de hep kalamam burada.
Tamam olur.
Sağ ol.
Doktor bey, Cengiz iyi mi, durumu nasıl, iyileşecek?
Hayati tehlikesi devam ediyor. İç organlarında ağır hasar var. Önümüzdeki yirmi dört saat hayli kritik.
Teşekkürler, sağ ol.
Rica ederim. Geçmiş olsun.